Derkenar ve içindeki harflerin anlamı. Sonra gizli sırları kapsayan harfi olan yedi tabloya dikkat çekmek gerekir. İbn Arabi Hazretlerinin zan veya tahmin ettiği halde bilerek üstünde durmadığı şeyler bu şemalarla anlaşılır. Tüm bilginlerin adeti olduğu gibi İzzet-i nefsten dolayı o da açıkça zikretmedi. Birinci tablo. İşaret edilen harflere tekabül, karşılaştırma tablosudur. Bunlar iki yıldızın, Mars ve Keyyan, yani Merih ve Satürn'ün harfleridir. Bunlara şecerenin dairesinde, mizanın son derecesinde bu iki yıldız karşılaştıkları zaman olanlar olur sözüyle işaret edilmişti. Bu gördüğün gibi onların doğal bir surette karşılaşma sıfatıdır. İkinci tablo, karşılaştırma tablosudur. Ancak burada birinci nitelikten farklı olarak harfler vardır. Bu, gayın ve sin harfleri arasındaki vaktin bireylerinin isimlerine işaret eden astronomi bir karşılaştırmadır. Bunu anla ve düşün. Aşağıdaki görüldüğü gibidir. Bu şemada öncekinden farklı olarak direkt Merih ve Keyvan yıldızlarının harfleri karşılaştırılmıştır. Çünkü harfler bazen denk gelme, bazen zıtlaşma halinde olur. Ancak doğal olmayan boş, özel bir yol üzerine olur. İstibdal yani değiş tokuş tablosu olan üçüncü tabloyu iyi anla. Bu tabloda aynısıyla Arapça harfler vardır. Harf, üçüncü unsurdan kendi rütbesinden olan biriyle değiştirilir. Ta ki harflerin tümü tasavvur edilip görülebilsin. Buradaki her bir harf, kendisine işaret edilen vaktin sahipleri olan fertlerin isimlerinden ilkidir. Çünkü burada Mars'ın Satürn gezegeniyle mizanın son derecesinde karşı karşıya gelmesi olayı vardır. Bunlar efradı bütün, birbirleriyle akraba oldukları kastediliyor ve erbab-ı medettirler, yani yardım sahipleri. Himmetleriyle kılıç erbabını hazırlarlar ve yardım ederler. İş bunların etrafında deveran eder. Bunu iyi anla. Dördüncü tablo. Ortaklık tablosudur. Harfler toptan, sayıları ve yavrularıyla beraber oraya konur. Bundan kılıç ve yardım kapsayan harfler tasavvur edilir. Bunlar Filistin dairesinde zamana hükmeden kişilerin havaslarıdır. Özellikleri şunlardır. Beşinci tablo.
Doğal tablodur. Harfler Arapça olarak sayıları olmaksızın yavrularıyla beraber konulur. Her harf doğal olarak başlı başına bir araya getirilir. Her bir köşeye harflerden olan hakkı verilir. İsimler gördüğün gibi harflerden tasavvur edilir. Böylece şahısların isimleri zahir olur ki onlar Filistin'de mertebe sahibidirler ve aynına kadar nunla ayın arasında hükmederler. Bunu anlarsan doğruya ulaşırsın. Allah ihsanıyla ve cömertliğiyle senin hidayetini üstlensin. Özellikleri şunlardır. Altıncı tablo. Mutabakat, uyum, benzerlik tablosudur. Bu tabloya harfler kendi miktarınca Arapça ve camit olarak birbiriyle iç içe girmiş bir halde tek satır olarak bulunur. Sonra kuyruk tarafı baş tarafa getirilir. Ta ki en sondaki birincinin ta kendisi olsun. Daha sonra tamamının rakamları toptan tek seferde toplanıp eşit olarak iki cümleye bölünür. Fazla olan rakamlar bırakılır. Böylece mesela her bir cümleden bir isim, iki isim veya üç isim tasavvur edilir. Bunu anla. Allah doğru yola ulaştırandır. Bu şekilde kontrolü eline alana kadar baş tarafını sonuna doğru çevirir ve daha önce geçtiği gibi bu yolu, yöntemi takip edersin. Bunu anla. Yedinci tablo sırlar tablosudur. Harfler olduğu gibi kendi miktarınca kalıp doğurulduktan yani türetildikten ve onuncu ve onuncu alındıktan sonra en üstten en alta gelecek ve geriye hiçbir harf kalmayacak şekilde peş peşe bu tabloya konur. Daha sonra onuncu ve onuncudan atılan harflere bakılır ve birbirine katarak bir isimle terkip edilir, yani birleştirilir. Bu oluşturulan isimlerden hayret verici ve garip olayların isimleri meydana çıkacak. Bu yedi tabloyla amel et. İlginç şeyler ve garip işler göreceksin. Çünkü iki gezegendeki işaret dairenin sırlarını toplamıştır. Bilesin ki bunun vakti, Nun'dan Sin'e kadar olan vakitlerin arasındaki vakitte ve Gayn'ın sayısının nüfuzundan sonradır. Gayn'ın Sin'inden sonraysa daha önce işaret edilen nifaktan yani iki yüzlülükten farklı bir hükümdür. Kim ki daha önce işaret edilen iki gezegenin kötü, uğursuz şahıslarını öğrenmek isterse iki gezegenden sadece bir gezegenin harflerinin adedini alsın. Bu adedi kendisiyle çarpar ve bunun için camit, donuk bir cümle tasavvur edilir. Bu cümleden zaruri olarak ismin harflerini terkip eder, yani oluşturur. İkinci gezegenin harflerine de aynı şeyi yapar. Böyle yapınca iki ismin her birini ayrı ayrı bilir. Şayet bu harfler konuşamazsa, bir şeye işaret etmezse o zaman o kişi muhayyerdir. Dilerse konuşma harflerini meydana getirir ve isim açıkça ortaya çıkıncaya kadar devam eder. Dilerse de üçüncü unsurda bulunan harfleri kendi rütbesinden değiştirir ve isim açıkça ortaya çıkar. Ben açığı kapalısıyla bütün gizemlerini açıklayacak bazı usullerde dairenin tüm sırlarını içeren bir metoda işarette bulunmuş oldum. Şöyle ki Şeyh radıyallahu anh iki daire arasında bulunan dairenin harflerine işarette bulundu. Ama Mısır'ın küresinin dairesi ufku hala benzeri görülmemiş olan bir ölçektir. Hakimleriyle beraber aldatıcıdır. İşlerin ağırlıklarıyla barışıktır. Ta ki Merih, Satürn gezegeniyle mizanın en son derecesinde karşı karşıya gelir ve Ali Osman'ın elinden çıkar. Sözlerinde işareti gizledi. Bilesin ki daldan nuna kadar olan bu harflerde gizlenen bu sırları ortaya çıkarmanın yolu, bütün harflerin adetlerinin tamamının büyük cümlelerle tek bir dal olarak alınıp tek bir cümle olarak düğümlenir ve üzerine bir o kadarı da bir kere ziyade edilir ve onunla o cümleyle şartlarıyla birlikte kaf harfine uygun bir şekilde oluşturulur. Sonra on iki, on iki evreler halinde ondan atılır. Tamamlanıncaya kadar bu devam eder. Atılan harflere bakılır ve her bir tabiata ait harfler tek başına çıkarılır. Ateşe ait harflere gelince bu harflerden silah erbabının isimleri oluşturulur. Havaya ait harflere gelince bunlardan Merkür kısmının isimleri oluşturulur. Suya ait olan harflerdense vaktin alimlerinin isimleri oluşturulur. Toprağa ait olan harflerdense vaktin adamlarının isimleri oluşturulur. Çünkü sübut ve istikrar onlarındır. Bizim harflerden şöyle şöyle isimler oluşturulur sözümüz, ilgili harflerden isimleri oluşturma sanatını bilmeye muhtaçtır. Çünkü bazen bir harf Selim isminin sin harfinde ya da Davud isminin dal harfinde veya Muhammed isminin ilk harfi olan mim harfinde olduğu gibi ismin ilk harfiyle telaffuz edilebilir. Bu bir yöndür. Bazen de konuşan harf konuşmayan bir sayıda olur ya da onun yerine üçüncü unsurunda bulunur.
Tüm bu anlattıklarımızla harflerin daireye konmasının ve bu harflerin Mısır'ın küresinin dairesinin lafzından Osman lafzına varıncaya kadar konuşan kelimeler olarak terkip edilmesinin sırrını öğrenmiş olursun. Bazı nüshalarda bunun üzerine ziyade edilenlere gelince bunlarda herhangi bir şifre yoktur. Ali Osman lafzından sonra bu adalet çıkışıdır, zulüm çıkışı değildir sözü gibi. Burada çıkışın göründüğü gibi olmadığına işaret edilmektedir. Nitekim terimlere dair bilgisi olmayanlardan bazıları bunun göründüğü gibi olduğunu zannederler. Burada çıkış, hakiki anlamda zulümden adalete çıkıştır. Başka bir şey değildir. Çünkü adaletin ortaya çıkması için hükümde mevcut olan ve mühürleyen mim iman ehli için nimet, küfür ve tuğyan ehli için felakettir. Onun kıyamı şeriatın ve harama giden yolların kapatılması içindir. Bunun en büyük yardımcısı izzet ve temkin sahibisinin mimi olan ve Osmanlı sırlarının emini olan Sadrus Sudur el-Hankariye'dir. Kapının sahibi geçtiğinde gözetlersen onu görebilirsin. O Darab yurdundadır. Rum şehri olan Konya şehrinde aynı ismi taşıyan birinin etrafında toplanırlar ve kapının sahibinin beklediği, hoşnut olduğu şekilde ona biat eder. Bu biatı arkadaşların sayısını tamamlayarak gerçekleştirir. Bu zaman sevinç anlarıdır, rıza ve neşe günleridir. Mühür miminin insanların hakimlerinin sulh yoluyla İslam'a girdiği değil de üstünlüğü ele geçirme yoluyla ona taarruz ettiği nasıl söylenebilir? Haşa ve kella, nasıl olur da adaletle nitelenen fazilet sahibi biri dosdoğru yoldan sapar ya da doğru çizgiden kayar? Özellikle Seyyidül Kainat ve Adnanoğullarının efendisi olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun sünnet ve farzını ihya eden ve yeryüzüne, ehline rahmet olduğunu bildirmişken, hakikat uleması ve tarikat meşayihı nezdinde sabit olduğu üzere o Mehdi ahir zamanda çıkacak ve onun sancakları Horasan tarafından kabul edilecek. Onun sancaklarının siyahlığı sevaddan, yani siyahlıktan değil, egemen olma, saygınlık ve şereften gelmekte. Ordusunun komutanı fertlerin en büyüğüdür. Maveraün Nehir'de durur. Hazır birliklerle beraber ve güçlü, sert kimselerin arasında olur. Hatta Fırat kıyısına ulaşır ve kahraman savaşçılarla görüşür. Ne muazzam bir sevinç! Allah'ın ikram ettiği ne büyük bir bayram! En büyük mühür olan Mehdi, Rüknü Şami ve Makam-ı İbrahim'le Zemzem arasındadır.
İnsanlar malum vakti beklerler. Mevla'dan ferman çıkınca ayların en şereflisinde yani Ramazan ayında zuhur etmek için izin çıkar. Değerli ashabının havasıyla beraber Şam'ın Gutas'ına, sulak ve ağaçlıklı yerine gelirler. Sonra yolculukları Antep'e uzanır ve Arap kabileleri orada toplanır. Korunmuş olan Konya'ya vardığında Osmanlı kapısının başı, Selim'in samimi sininin izniyle, kendi isteğiyle, gönül rızasıyla onun huzurunda toplanır. Orada yemin ehlinin fetihlerini mühürleyen Fethi Mübin hususunda emirlerin ittifakı vardır. Asıl kaynaklarda vaat edilen bu fetih, Beyt-i Makdis'in azıklarının, hazinelerinin geri iade alınması, Roma'nın harap edilmesinden sonra nakledilen hazinelerin alınması ve Altın Kilise'nin yıkılması içindir. Roma, Mehdi'nin ordusunun ganimet olarak alacağı şehirlerin en büyüğüdür. Bu tablo Altın Kilise'nin sıfatı ve öğretmek ve kısımlandırmak için beyandır. Öğretmeye gelince bu açığa çıkmamış olan sırrı bildirmedir. Taksimse eski kaynaklarda altı çizilmiş veya rakamlandırılmış harflerin erbabına beyan edilip taksim edilmesi içindir. Kilise ismi Tuğyan ehlinin şeytan fırkasının ve haça tapanların heykeli anlamındadır. Bu olaydan sonra onları ayakta tutan bir şey olmaz. Bu mühür vuran olaydır. Bu olaydan mührün Mehdi ve yürekli yani atılgan başkan olan Mimi koruma altında olan bütün tarafları kapsayıcı Kaf'ın kafına, Konstantiniye'nin kürsüsüne döner. Orası yüce dinin sığınağı, izzet ve şerefin makamıdır. Bu atılgan zat kendisinin kapısında, kendisinin kapısında tam bir nizamla duran vaktin siniyle birlikte bu makamda bulunmakta diğerlerinden ayrılır. Divan sahibi, hakiki ismine hiç kimsenin vakıf olmadığı sırrının sahibi olan Yahya ile beraber yerleşeceği yere döner. Onun ikametgahı, işaretleri tamamlayan alimler nezdinde bilinen bir husustur. Bu esnada Mim ayında İsa ile Mehdi bir araya gelerek birleşir ve mesafeler aradan kalkar. İsa tek başına hiçbir ortağı olmaksızın mülkün sahibi olur. Onun müddeti mübarek müddettir. Ben bu konuda bir kaside yazdım. Şeytana rağmen yeryüzünde Allah'ın emrini yerine getirir, küfrü yok eder. Mustafa'nın şeriatini destekler. Onun mührüdür o. Onun hükümlerini bilen mime kadar devam eder. Onun müddeti Musa'nın mikadıdır. Ordusu vaktinin insanlarının en hayırlısı ve sayılmayacak kadar çoktur. Onun elinde alçakların hepsi güçlü, kılıçla yok olur.
Umulur ki bilirsin. Bu kılıcın hakikatini ve dosdoğru din için belirlenmiş olan işe kıyam edeni. Yemin olsun o öyle bir kişidir ki onun her zamana yayılması alametlerinde görülür. Bütün mertebelerin isimleriyle isimlenmiştir. Gizli aşikar aynı şekilde haşre kadar. Gerçekte en mükemmel nur o değil midir? Mimin noktasının yardımı ondan olur. Arşın ilahının zamanın ezelinden beri ona hayır hasenattan bol bol verdiği kadarını o da mevcudata bolca verir. Mimden başka tamam olan hiçbir şey yoktur. Bir de naiplerinden asrın biriciği ayn sahibi. O ruhtur. Onu tanı ve ona uy. Uzayan ömre ulaştığında sanki sen bu anlatılanlarla şeref ve asalete yükselerek gerçek değere nüzul ediyorsun. Onun kıymeti ancak şeriatın emirle resmettiği sınırlarının hükmünde durmasıdır. Ehli hal vel akt. Burada kastedilen ulemadır. Böyle hükmetmiş. Kitaplarda kesin olan onların metinleriyle yetin. Zuhur yani ortaya çıkış, vaktini öğrenmek istersen şüphesiz o fecrin doğuşunu kapsayan bir dolunaydır. Bir güneşle ki nurunun ışığı her tarafa uzanır ve içinde dolunayında olduğu parlak yıldızların toplanmasıdır. Öyleyse şüphe veren bir şey zannediyorsan şüpheye düşme. Muhakkak ki şüphe, evham, sevgi ve fikirle beraber dolaşır. Zuhur eden harflerden sadece hak olan ilmi al ve perdelenmekten kurtulmak için mağrur olan fertten sakın. O harfler olgunlaşmada, yayılmada, çoğaltmada ve bize tekilden haber veren çiftlerde kurulmuştur. Haşim ailesinden gelen, seçilmiş olana salat et. Emir ve yasaklarla gönderilmiş Muhammed'e. Öğlende doğmakta olan güneş, dünyayı aydınlattığı ve havada şimşek çaktığı sürece Allah'ın salatı ona olsun, takva ve şeref sahibi al ve ashabına. Kıyamete kadar devam eden bir salat ve selamlamayla.